Şu yüce dağların menzil yerini ömrüm ömrüm. Varıp bir başıma dur deli gönül ömrüm ömrüm. İnziva içinde ince.
Vallahi askerden gelmişti, geldi eve. Hal hatır. Dedi bu kızı bana alın demiş. Ben bilmiyorum. Ama ben bir şeyden haberim yok. Söylemiş, o yanı bu yanı konuşmuşlar. Anamla gitti. Çok durmadı, düğür geldiler. Yok dedim. Anam dedi ki yok deme dedi, acele etmen dedi. De dedi. Niye dedi öyle dedin dedi. İstemeyeyim dedim. Yine geldiler, yine söylediler. Ondan sonra daha ben söyletmeden o yanda Allah Allah ettiler. Verdiler. Verilince el ettiler. Ondan sonra da eve gittiler tabii. Zaman oldu, devir oldu. Geldiler yine istemeye. Allah'ın emrini aldılar. Bize ne değilse istediği söyle dediler. Ben bir şey istemeyeyim dedim. Onlar da şey etmediler. Sormadılar. Ondan sonra işte verdiler.
Ne haller yaşadın varı dünyada ömrüm ömrüm. Halvet mi uzlet mi var deli gönül ömrüm ömrüm.
Belki bu hal üzre çıkar.
Birinci karısı başka yerde kocadaymış. Kocası şeye gitmiş, gurbete gitmiş. Ondan sonra babamı görmüş, havaslanmış, kaçmış. Kaçmış. Gelmiş bizim köye. Ben bilmiyorum o zaman. Çok güzelmiş, çok güzelmiş. Bizim köye gelmiş. Gelince ondan bir kız olmuş. Kız doğmuş, o askere gitmiş. Ondan sonra zaman olmuş, devir olmuş işte, ne bileyim. Kız büyümüş. Karı hastalanmış. Karım bizim köyden geçiyor, bizim evin kapının önünden geçiyor. Ama nasıl tez ekmek kokuyor dedi. Ben de dedim ki ekmeği biz pişireyik dedi. Kurban olam dedi, ha ekmek kokusu, bana ekmek vermiyorlar dedi. Ben de koptum anama söyledim. Ana dedim ekmek pişiriyorlar dedim. Seni ekmek kokusu geliyor dedim. Kim değil dedi, Sırrım bacım değil dedim. Yavrum dedi, aha şu ekmeği dedi. Bir yüzünü yağladı. Hemen iki ekmeği de sardı, elime verdi. Göt, kavuşta ver dedi. Ben aldım, onu götürdüm. Götürdüm, verdim. Bana dua etti. Yalnız dedi, bana gitti ki söylemeyesin dedi. Bana ekmek vermiyorlar dedi. Verdim, geri geldim. <clears throat> Zaman oldu, devir oldu. Ben istediler. Kadın öldü. Kadın öldü, bilemeyeyim öldüğünü. Tabii zaman geçti. Ben istediler, adam askerden gelmiş. Haberim yok. Köy içi kızıyım ama haberim yok. Geldi ben istediler. Dedim yok ana. Onlar kim ki? Şey. Yok. O yanda Allah Allah dediler, çekildi. Elbise aldılar. Şenlik toplandı, geldi. Düğün yaptılar. Geldim ki küçük bir kız var. Odadan hiç çıkmıyor. Ondan sonra onlar kalabalık. İki de kaynım, iki de kaynana.
Sonra ne ola işte evlendik. Çocuğumuz oldu. Dediler ki şeydik, ayrılak. Bizi ayırdılar, bir eve koydular. Ula ağladım, sızladım, şeyle bir ev boş. Bir şey yok, hiçbir şey yok. Ağladım, sızladım, buraya ben ne edeceğim dedim. Sana hiç ağlama dedi, orada bir gün dolar dedi. Ne zaman dolacak benim ölümüm gidenin sonra mı dedim. Neyse o günü geçti, işi sonra adam gitti, gurbete gitti. Getirdi. Çok getirdi, her şeyi de getirdi. Aldık, evi doldurduk. Komşulara da verdim. Vallahi onlara da çağırdım. Çok günümüz geçti. Çok olmadı, adam hastalandı. Ruhu teslim etti.
Anladım gerisi yalan, ana gibi yar bulunmaz.
Evi de yaptırdı. Kendi bankaya girdi. Uy, kurban olduğum Allah olmayan kullara da versin. Hiç yoksulluk görmedim. Kırmızı gül de güzellerin destesi, oy oy. Ben olmuşum o güzelin hastası, nereye gittim oy oy. Ah ben gideyim de taş yolda dayan, zalim eller oy oy. Birbirler bahçede ötünce uyan, anam anam, kader anam.
Şu yüce dağların menzil yeridir ömrüm ömrüm. Varıp bir başına dur deli gönül ömrüm ömrüm. İnziva içinde ince derince ömrüm ömrüm. Alemi cihanı yok deli gönül ömrüm ömrüm. Ömrüm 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 ömrüm, vay ömrüm deli gönül. Alemi cihanlıyor deli gönül, ömrüm ömrüm.
Kapısını yonca çıkmıştan boyunca, bu yoncayı kim derecek, calal olan olmayınca. Bu kadar söyledik, daha söyleyemedik. Kaynım bunu eşitmiş. Geldi bizi bir zopaya çekti. Biz de aşağı geldiği zaman söyledik böyle böyle. Ben söylemedim de Elif söyledi. Yatırdı bizi, üstümüzü torpakladı. Torpak attı üstümüzü. Ölmüşük de torpak attı böyle. Dedim ki neydi? Söyledi bir kere. Aşağı köyden geldi hayvanlarla, atlarla geldi. Yanımızda endi. Dedi ki kız ne etti dedi. Niye yatıyoruz burada dedi. Hiç söylemedik. Ne yatak dedi. O kardeşin dedi bizi dövdü dedi. Elif. Hurmayı da dövdü mü dedi. Onu da dövdü tabii dedi. Niye dövdü dedi. Musa niye dövdün bunları dedi. Kızdı. Bize kaldı, elimizi kaldırdı. Kolumuzdan tuttu kaldırdı. Dağının dibine götürdü. Yemek getirmişti. Her şeyi getirmişti. Kurtumcalık getirmişti. Elimize sarıyı aynı bunun gibi. Sarıyı elimizin içine koyuyor. Ağzımıza götürünce böyle gidiyor. Neyse verdi, onu da öyle yedik. O da öyle gitti. Biz de sabahtan kalktık, akşamdan. Hayvanlar yükledi, biz de peşinden. Gittik köye. Köye dedi ki niye şey etti dedi, böyle kötüledi dedi. E neydik siz de yollamadınız ki biz de yiyekte çalışak dedi.
Kuşatmış dünyayı fitne hem vahşet.
Kız niye yollamayayım dedi, günahım da kaldı dedi. İşte öyle günümüz geçti.
Kuşatmış dünyayı fitne hem vahşet. Hali derununda yan deli gönül. Kalmadı beşerde haya hissiyat. Şu başın taşlara çal deli gönül.
Kucağımda öldü. Kolumdan tuttu, buramdan tuttu, böyle salladı, böyle böyle salladı. Böyle düştü eli. Düşünce benim dişim kilitlendi, böyle yattım. Şeyden kim geldiyse yüzüme gözüme çarptılar, vurdular, şey ettiler. Ayıktım ki döşene koyular. Öldüğü de işte oldu, kalışı da. Çok memnunum. Bir tane haber etmedi.
Ahval pek yaman ömrüm ömrüm.
Avladı, kuşladı, getirdi. Beni telef etmedi. Köye gittik, köyde ekini derdik. Bacım gilde ev yapıyorlar. Bugün gitme de yarın git dedi. Ben de kaldım. Kaldım böylece. Sabahsı gün oldu. Gideceğim. Ama yeri yeri gideceğim. İnek de var. İnek ardımda. Böyle tuta tuta gittim. Çay tarla şeye kattık gittim, Çetinci'ye kattık. Zeki Bağır'da rast geldim. Bacı neydin dedi, neydem dedim, şehre gideyim dedim. Burada dur dedi. Daha gitmeyesin dedi. O günü durdum orada. Aktı gözüm yaşında sel oldu ırmak, ah kader oy oy. Yazık olur da benim bu elde durmak, neydem oy oy.
Şu yüce dağların menzil yerine ömrüm ömrüm. Varıp bir başına dur deli gönül ömrüm ömrüm. İnziva içinde ince derince ömrüm ömrüm. Alemi cihanı deli gönül ömrüm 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 ömrüm.